Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Ee, şöyle modelimi de göstereyim. Bakın arkadaşlar, lastik modeli olur, atkı olur, bere olur, yelek yapabilirsiniz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir modelimiz. Ben şimdi yapımına geçiyorum arkadaşlar. Ee, diyelim ki ilmeklerimizi attık. İlk baştan başladığımız gibi sizlerle paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimizi attıktan sonra ama ben buradan devam edeceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz arkadaşlar birinci sıramızı. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldik. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Bir düz, bir ters. Bir düz. Burayı böyle boş geçiyorum arkadaşlar. Bir ters, bir düz. Bakın. Şimdi burada birinci sıramda burada olduğu için, yani ilk başta da bu şekilde yapabiliriz. İpimi benden yana alıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi alıyorum. Bakın ipimi aradan geçirdim. bir, iki ve üç. üç ilmeğimi geriye aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın dört ilmek ördük. Bu ilmeğimizi boş bırakıyoruz. Onu bir dahaki sırada değerlendireceğiz. İpimi benden yana alıyorum. bir, iki, üç. İpimi geçiriyorum bakın önden. Tekrar ilmeklerimi geriye sağ şişime alıyorum. Bir ters. Yani bu tersimizi örüyoruz. Sonrasında bir düz, bir ters ve bir düz üzerinde işlem yapıyoruz arkadaşlar. üç ilmeğimde bakın şöyle ipimi aradan geçiriyorum. bir, iki ve üç. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz.
Aynı şekilde bakın değerlendiriyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. iki, üç ilmeğimi alıyorum. İpimi aradan geçirip bir, iki ve üç. Bu şekilde arkadaşlar birinci sıramızı tamamlamış oluyoruz. Tekrar ters, düz, ters ve düz. bir, iki ve üç. bir, iki, üç ilmeğimi geriye alıyorum. Bir ters ve bir düz ilmeğimi ördüm. Sıra sonuna geldik. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm arkadaşlar. Bakın modelimin ön yüzüne geldim. Şimdi bu sırayı beraber yapmış olduk. Şimdi ikinci sırayı da yapacağız arkadaşlar. Çünkü kaydırma yapacağız. Yani modelimizi, ikinci modelimizi yapacağız. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters ve bir düz. Bakın. Bu şekilde üç ilmeğimi şu kenardaki ilmeğimi bırakıyorum ve üç ilmeğim üzerinde çalışma yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç. Aradan geçiriyorum. bir, iki, üç. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. bir, iki, üç. üç ilmeğimi örüyorum. İpimi aradan geçirip tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu sırayı yapmıştık. Şimdi bu sıraya buraya kaydırdık. Bakın çaprazına ve bu yani şu boşta bir tane ters ilmek örmüştük. O ilmeği ortaya aldık. Bir tane düz, bir tane düz de buradan aldık. üç ilmeğimizle e, aynı işlemi yapıyoruz. Devam edelim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz.
Şöyle aradan geçiriyorum. bir, iki ve üç. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İlmeğimi aradan geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Modeli her türlü o, e, örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hoş duran güzel bir model. Çeyizlik yeleklerde, diyelim ki alize iple öreceğimiz yeleklerde lastik yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor ince iple de. Atkılar, bereler, şapka, e, dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Süveter, mesela erkek süveteri e, örebilirsiniz. Bebek yelekleri örebilirsiniz. Şöyle yakadan başlamalı yelek yaptığımızda bakın şöyle duruyor tepeden bak. Yani bu şekilde. Çok güzel duruyor. Diyelim ki yakadan başlamalı bebek yeleği ördüğümüzde şu şekilde görüntü alacak. Bakın. Muhteşem. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz dönüşümlü olarak. Arka yüzünde yine bir ters bir düz gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüzüne geldiğimizde de şurada yaptığımız gibi bunun üzerine devam edeceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok hoş duran bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.